Her kafadan bir ses çıkıyor Fatih Portakal'ın istifasıyla ilgili. Yaklaşık 2 aya yaklaştı Fatih Portakal'ın istifa kararı alıp bırakması. Ama daha bir yıl konuşacak gibiyiz. Çünkü her gün medyanın gündeminde Fatih Portakal neden bıraktı, neden ayrıldı, neden istifa etti? Fatih Portakal önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili YouTube kanalında bazı açıklamalarda bulunabileceğinin işaretlerini verdi. İstersen konuşurum dedi, açıklarım dedi. Ama adam ısrarla neden bıraktığını anlatmak zorunda bırakılıyor. Çünkü her gün basında bir haber yer alıyor. İsmail Küçükkaya da dün Fox TV televizyonunda bu konuyla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Kübra Par'ın konu olmuştu. Aynen şunları söylüyor. Fatih Portakal kişisel, şahsi ve ailesel bir karar verdi. Aradığımda bunu anlattı bana. Birader ben 53 yaşındayım. Şudur, şudur, şudur diye iklimi de biliyorsun dedi. Yaşadıklarımızı sen de yaşıyorsun dedi. Bunlar birebir onunla benim 35 dakika yaptığım telefon konuşmasından öğrendiklerim. Ben daha önce yayın yönetmeninden öğrendim. Sonra devam ettik. Durum netleşince Fatih'i aradım. Fatih şöyle söylüyor. Ben ailevi, kişisel nedenlerle, hayat biçimine dair kaygılarım nedeniyle böyle bir karar verdim diyor. Dolayısıyla bir insanın böyle açıklama yaptıktan sonra inanmak düşer bize. Ben Fatih'le 7 yıl adeta partner gibi çalıştık. Ben sabah o akşam, ben bunun uzun yıllar devam etmesini istiyordum. Bu sene olmadı diyerek de üzüntülerini dile getirmiş. Şimdi kimisi diyor Fatih Portakal kovuldu. Fox TV yandaş olacaktı. Bu nedenle Fatih Portakal istemediler. İyi de Fatih Portakal'ın yerine gelen Selçuk Tepeli şu anda Fatih Portakal'dan daha sert muhalefet yapıyor. Hatırlayın 2 gün önce eski bakan hakkında neler söylüyor, nasıl çıkışıyor? Veya köprü zamları ile ilgili neler söyledi, ardından Fox TV ceza yedi. Selçuk Tepeli daha sert muhalefet yapıyor. Böyle bir şey olmadı da böylelikle ortaya çıkmış oldu. Fatih Portakal yeter, ben 10 yıldır ekrandayım. Kendimi tekrar etmekten sıkıldım. Değişen bir şey de olmuyor, yoruldum. Toprağın ritmine kendimi bırakmak istiyorum diyerek bıraktı. Ayrıca korkmadığını da şu şekilde anlayabiliriz. YouTube ekranı üzerinden hala eleştirilerini sürdürüyor. Sosyal medya hesabı üzerinden eleştiriyor. Korkup giden adam ne video çeker, ne tweet atar, ne de eleştirir. Oh ben emekli oldum, maaşımı alırım. Bugüne kadar kazandıklarım da şurada dursun. Yer kendimde var. Koy koy gezerim der. Toplum meselelerine, işsizlik meselesi de hiçbir şekilde değinmez. Korkmadığı da ortada. Adam 10 yıl boyunca ben kendimi tekrar etmekten sıkıldım. Hele ki son zamanlarda reytingde de birinci oluyorduk. Rakipsizdik. Bundan da sıkıldım. Bu tamam mı bir ara mı bilmiyorum. Daha sonra karar vereceğim diyerek kenara çekildi. Ve YouTube ortamında da çok başarılı işler yapacak. Şu anda 200 bini geçmiş bir takipçisi var. Ama biz ısrarla hala diyoruz ki bu Fox'u niye bıraktı? Fox'tan neden ayrıldı? Şu ne oldu? Bu ne oldu? Ya bir düşün adamın artık yakasından ya. Her gün bu haberleri yapmaktan siz sıkılmadınız mı? Adam da her gün açıklama yapmak zorunda bırakılıyor ayrılık nedeniyle ilgili. Bu kadar çok seviyordunuz da niye günlerce hedef aldınız? Bırakmasını istediniz, kanalın kovmasını istediniz. Fox'un lisansı iptal edilebilir diye yalan yanlış haberler yaptınız. Amerikan tetikçisi diye iftiralar attınız Fatih Portakal'a. Bunları yapmadınız mı? Protesto etmediniz mi? Ellerinize portakal alıp bıçaklayıp vesaire. Bırakın adamı artık rahat ya.